Gen iki. Ahmet abinin yeni videosu, onu izlemek istiyorum. bir nokta altı silah.
Gövde uyumlu bir tane şarjör. Red Dot burada Gen ikide, Gen ikide gömülü geliyor. Hiç sıfırlamadım ha.
Ahmet abim be.
Yani üstüne taktım, içinden çıktığı gibi atacağım.
Luffy bize abone ol, teşekkürler.
Merak ediyorum ne yapacağım. Hani Red Dot kapansa bile atış sırasında gez arpacığı görebiliyorsun. on, on bir, on iki, on üç, on dört düz tetik ve tetik hafifletilmiş.
Bakalım.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi.
S A R dokuz Gen iki.
Ya bu
<laughs>
<laughs> ya bu kız kimse ara Ahmet abiyle çalışıyor.
Ağzında bakla
Ee, bayağı sevimli birisi ya. Sevimli derken yani böyle nasıl söyleyeyim? Yani böyle güzel temiz kalpli olduğu e, birisine belli. Evet, sporcu, kavgacı bir kız. Ama böyle şey, böyle nasıl söyleyeyim ya? Sempatik. Ha, sempatik. Sempa çok sempatik birisine benziyor. Evet.
ıslanmıyor ya. En sevdiğim, en sevdiğim böyle kutuyu böyle açmak. Böyle of çok kalabalık. Of çok kalabalık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika bir dakika. S A R dokuz Gen iki bakayım neyi varmış. Bakım kiti tamam. Ya optik nişangah. Ha, optikle de geliyor bu. S A R dokuz Gen iki optikle geliyor. Optik bakayım. Abi Türkçelerini bilmiyorum. Kabza kapağı. Ha, side plates. Back straps. on dokuz fişek, ha, şarjörlü. Fener. Fener. Aa, bir dakika. Hem fenerle geliyor hem optikle geliyor. Oha. Şahsen bunları hmm, bilmiyordum ya. Hem de kılıfla da geliyor. Vay, hem fener hem optik hem kılıf. Ama kılıfa tabii feneri koyamazsın. Fener kılıfa girmez. Vay, güzel. Impressed. Etkilendim yani.
Ne yapıyoruz? Şarjörümüz boş. Boş. Hemen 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 bir toparlayalım. Ama bir bakalım ilk önce neler var. Gövde uyumlu bir tane şarjör. Yanında
Abi ben bu tabancayı ateş ettim biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben Sarsılmaz'ın programına çıktığım zaman Gen iki ile ateş ettim ama şey de halen yani inşa aşaması içerisindeydi. Tam final yapmamışlardı. Gerçekten güzeldi.
bir tane on yedi şarjör.
Almadım. Hayır arkadaşlar, almadım bir tane. Ben bu arada benim Sarsılmaz'a sanki şey e, hani kaç para verdiler abi diyenler oldu. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Beni davet ettiler. Misafir olarak gittim. Ateş ettik. Ben çıktım. Bana silah milah verilmiyor. Yani öyle bir şey yok. Hiçbir şey. Karşılığında hiçbir şey almadım. Haberiniz olsun.
Devam ediyoruz.
Yanında bir on yedi şarjör daha. Bir tane Picatinny rail altına şık, güzel bir fener. Bu ne?
Glock on yedi çakması demiş bir tanesi, alakası yok. Aynı fikirde değilim. Sarsılmaz'ın e, slide sürgüleri Glock'a benziyor. Doğru. Ama e, Glock on yedi çakmasıyla alakası yok. Mesela bunda şey var, dış emniyet var. Bu arada ben dış emniyetleri sevmiyorum arkadaşlar. Dış emniyetçi bir insan değilim genelde. Ee, ama e, şey, dış emniyeti sevenler de var. O, o kişiler için şey. Ama bu dış emniyeti kolaylıkla çıkartabiliyorsun. Kolaylıkla. Çıkartı. Bir pin var, onu koyuyorsun. Emniyetsiz oluyor, dış emniyetsiz.
Ne? Ha, bu şey, yanak pedleri, el gripleri çıkartmak için. Susta. Bak yanına bir tane çok güzel mini tornavida. C R yüz yirmi üç pille çalışıyor bu. Hemen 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 ortalığı karıştıralım. Dur. Dur. Ne? Hemen Red Dot. Red Dot'ıyla geliyor. Burada ne varmış? Burada silah yağı varmış. Burada şarjör doldurma aparatı varmış. Burada yine
Hadi atış, atışlara geçeceğiz, atışlara.
standart dokuz milimetre temizleme kitimiz varmış. Bunlar üç farklı ölçüde geliyor. Small, medium, large. Üstünde medium takılı herhalde. Evet. Bu large, bu small. Evet, zengin içerikli kutu. Şimdi bu ne biliyorsun değil mi? Artı iki extension geliyor. on yedi. Bunlar standart on yediler. Artı iki var. on dokuz fişek kapasitesi var.
Vay, on dokuz.
Ee, hemen böyle bir ben hemen kutunun içine daldım. Oyuncak arar
Abi güzel silah ya. Baksana şuna. Kesinlikle e, bundan bir tane alacağım ben arkadaşlar. Garanti veriyorum. Sar dokuz Gen ikiden ben kendime bir tane alacağım.
gibi. Şimdi hemen karşılıyor bizi Kydex iç kılıfıyla beraber.
Güzel abi. Hakkını yemeyelim. Baksana. Güzel görünümlü tabanca. Tabii ben atışlarını da yaptığım için sevdim yani. Ergonomik, yani bayağı ergonomik. Kolay atışı yapmak kolay.
Çok şık olmuş. Ama onun yanı sıra baktığım zaman hemen böyle
dört bin beş yüz T L. dört bin beş yüz T L kaç dolar arkadaşlar? dört bin beş yüz T L. bin dolar on iki ise, on üç ise demek ki e, altı buçuk üç yüz elli dolar. üç yüz. üç yüz yirmi dolar. Ha. Demek ki Gen iki Amerika'da kaç para olur sizce? Ben bilmiyorum. Gen iki bir de onun Amerika'ya getirmesi falan var, bilmem ne falan derken üç yüz yirmi oradaysa herhalde burada da dört yüz elli olur en az. beş yüz.
ha, bak Red Dot, Red Dot burada Gen ikide, Gen ikide gömülü geliyor.
dört yüz elli, bilmiyorum, bakacağız.
Bu kapağı kaldırıp Red
Şunlara baksanız arkadaşlar, serrations'lar balık tarzı. Yani normal çizgiler değil artık.
Dot'ı gömdüğümüz zaman hani Red Dot kapansa bile atış sırasında gez arpacığı görebiliyorsun. Bunu ben şimdi hemen bu Red Dot'ı bir takmak istiyorum. Ne kadar kolay takılıyor ona bakalım. Ama
Glock'lar da beş yüz altı yüz dolar. Durumuna, adamına göre değişiyor.
en önemli özelliği bu değil. En önemli özelliklerinden tetik.
dört yüzü de var.
Flat trigger gelmiş buraya, düz tetik ve tetik hafifletilmiş.
Çok güzel.
bir altı yüz, bir yedi yüz o, o civarda tetik şu anda. Ya sabırsızlanıyorum, dur atış yapalım. Dur dur.
Abi tetik güzel.
İlk önce bir toplayayım mı şunu? Bakalım ne kadar kolay toplaması da.
Vay, tetik güzel.
İzleyicilerimiz de görsünler. Hemen sarsılmazın optiği bizi karşılıyor burada. Parmağı da yaraladım. Bagaja sıkıştırdım. Şimdi onu kullanamıyorum. Böyle iki parmak yapmaya çalışıyorum. Ne yapıyoruz? Şimdi buradan çıktı. Şunu, şunu ilk önce bir çıkartalım kapağı. Bu böyle zaten bir tane kolay vidayla pat. Bunu buraya çıkarttık. Bunu buraya çıkartalım. Hop, çıkarttık. Kapağımızı aldık.
Gayet kolay.
Datsız kullanmak isteyen kapağı tekrar üstüne takıp bu şekilde kullanabilir. Yani boş durmasın orası diye güzel şık bir şey yapmışlar. Ha, bunun alt plate'i var. Alt plate'ini yerleştiriyoruz ilk önce. Bunu da üst noktalardan hemen kavruyor zaten. Hop. Hop. Taktık. Tabii ki bunun sıfırlamasını yapmak lazım ama çok merak ettim. Sıfırlamasız bir atarız ya. Bir bakayım ne yapar. Sonra sıfırlarız. Şık oldu ya. Arkadaşlar.
Evet.
Şık. Ha, şimdi
Kim yapıyor bu optiği arkadaşlar? Şu Türk bayraklı optik kimin o?
dur. Neyi takıyoruz?
Sarsılmaz'dan geldiği için sarsılmaz mı yapıyor? Kendisi mi yapıyor?
Fener. Feneri de takalım değil mi üstüne?
Evet.
Bakalım. Oo.
Sarsılmaz yapıyor.
Bunu da buraya takalım. Ne, neyi say- saymadım?
Deseni.
Ha, balık sırtı desenimiz var.
Evet, balık sırtı.
Balık sırtı bir desenimiz var. Evet. Buradan, buradan aç kapağı, aç kapağı. Evet. Tamam.
Kapak üzerindeki bu desenler.
Hı hı.
Kap-
Ben bu bak ben bu tabancayı alacağım arkadaşlar, kendim için alacağım kesinlikle. Hemen şu emniyetini çıkartacağım. Oraya pin koyuyorlar direkt. Diş emniyetsiz oluyor. Aynen o şekilde alacağım. Çok güzel de olacak. Hmm, bayağı sevdim.
Hı.
Kapağı geri çekerken bunu kolaylaştırır değil mi?
E tabi ters tırtık baksana, yap, hiç kaymıyor zaten.
Kaymaz.
Buradan da, buradan da her yerden hiç kaymıyor. Güzel bir desen olmuş. Şimdi lansman dönemi boyunca e, özel bir seri numarasıyla e, sunulacak bunlar satışa. <clears throat> O, sınırlı sayıda, onlarda da sadece turkuaz kutuyla belirlemişler.
Sınırlı sayıda.
Sadece turkuaz kutu onlarda olacakmış. Şimdi en önemli özelliklerden bir tanesi tetik. Demin de biraz önce bahsettik ama bu yedi bin yetmiş beş serisi alüminyum, havacılık alüminyumundan üretilmiş bir tetik. Ee, tabii S S
Daha hassas.
Hmm.
B'nin özgün yerli tabanca geliştirme projesi kapsamında üretilen S A R dokuz biliyorsun iki buçuk kilogram ağırlığında bir tetiğe sahipti. Ama bu daha çok sivil kullanıcılara yönelik görev tabancasından daha çok bir nokta altı kilogram. Yani sivil kullanıcıların daha net atış yapmasını, daha pürüzsüz atış yapmasını sağlayacak tetik sistemine sahip şu anda.
Hmm. Ses sonda.
Peki neden o iki buçuk kilo tetik ağırlığı da bu bir nokta altı?
Ha, bu arada bana soruyorsunuz, bazen mesajlar geliyor. Abi e, nam, namlu bu namlu eğik, namlu eğik, namlu eğik falan. Arkadaşlar silahların dizaynı, tasarımı öyle. Sürgü geriye gittiği zaman namlu eğiliyor. Aşağı doğru iniyor ki şuradan gelen mermi var ya, bir dahaki girecek mermi kolaylıkla geri içine girsin diye, namluya e, otursun diye. Ondan dolayı namlu böyle az bir şey eğiliyor. Sürgü ileri, ileri gittiği zaman namlu tekrar düzeliyor, ta oturuyor. Böyle. Anladınız mı? O yüzden yani nam, silahta sorun yok. Böyle bütün silahlar, tabancalar böyle.
Şöyle, şimdi e, S A R dokuz bir görev tabancası olarak tasarlandı ve istenilen şartnamede iki buçuk kilogramın altında olmaması gerekiyordu bir görev tabancası. Şimdi bizim tabancamız yapısı itibariyle, yani S A R dokuz yapısı itibariyle iğne sistemi diğer tabancalara göre çok daha farklı çalışıyor. Diğer tabancalarda biz tabancayı kurduğumuzda iğne gelip geride bekler ve tetiğe dokunduğumuz an kendini salar ve e, kapsüle çarpar. S A R dokuzda böyle değil. S A R dokuzda kapak takımını kurduğun zaman iğne yarım kurulur. Bu bir aslında emniyettir. Yere düşer, iğne kurtulur, başka bir şey olursa iğnenin tansiyonu, yine iğne yayının tansiyonu ve geriye geldiği mesafe kurtulup düşse bile, kapsüle vursa bile kapsülü patlatmaya yetmez. S A R dokuzun en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Yani ben bunu kurdum, S A R dokuzu, iğne bu kadar geldi. Tetiği çekmeye başladığım zaman iğne geri gelip tekrar vuruyor. Şimdi bu hareketi yapan iğne de aynı zamanda iğneyi tekrar ikinci bir kademe kurmak için tetiği çektiğimiz zaman bu yapılıyordu. Yani bu, bu olay oluyordu içeride.
Ya single action, double action muhabbeti.
Ama bu bir görev tabancası için olması gereken ağırlıkken sivil kullanıcılar tarafından bu ağırlık e, biraz ağır geliyordu sivil kullanıcıya. Ama şimdi biz ona ufak müdahaleler yaparak biraz daha hassaslaştırdık. Yani bu iki buçuk kiloyu bir nokta altı kilograma kadar düşürdük. Ama gene aynı sistem. Yani sistemde bir değişiklik olmadı. Yine kuruyoruz, iğne yarım kuruluyor. Tetiği çekmeye başladığım zaman iğne kuruluyor. Kurtulduktan sonra, yani reset noktasından sonra tekrar e, vuruşunu yapıyor kapsül. Ha, aa, ba, ba, ba.
Artı on dokuz.
Yapıyı görüyorsun. Gövdeyle bütünleşmiş. Gayet de şık duruyor. Extension'ı, yani uzatmayı gövdeye göre yapmışlar.
Güzel ya.
Tamam. Tamam, extensions'ı atalım. Extension'ı da atarız.
Bundan almam gerekiyor.
Ben hazır mühimmatı buldum. Hadi gel gel. Ama sıfırlamadık.
Ahmet abi o kadar imreniyorum ki abi. Böyle bir oyun alanı var adamın ya.
Hesap etsene. Onunla ben atış yaparken bana silahını vermişti, atış yapıyordum. Diyor elli bin tane mermi sıkmış onunla. Yani <laughs> hiçbir askerin, polisin böyle bir imkanı yok.
Hadi gel bir sıfırlamadan atalım bakalım ne olacak. Gözlük, kulak, atış var gözler kulaklar. Hiç sıfırlamadım ha. Yani üstüne taktım, içinden çıktığı gibi atacağım.
Kaypox bize abone ol, teşekkürler.
Merak ediyorum ne yapacağım. Oha! <laughs> Nereye gördüyse bu kadar bal olur ha. Herkes de öyle çıkmaz tabii yani.
O tetiği denemem gerekiyor benim.
Hakikaten vallahi hiç sıfırlamadım yani. Üstünden çıktığı gibi.
O tetik var ya. Vay be.
Tetik yapsaymışız.
Sıfırlamaya gerek yok abi.
Temizleyelim, temizleyelim, temizleyelim. Kaç tane koymuştum? on dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Ya.
on beş taneye sayabiliyorum. Geri kalan üst üste.
Güzel silah, çok güzel.
Asılma.
Vay be.
Dur dur. Öyle bekle. Çıkar şarjör.
Çok hafifti tetik.
Tetik, tetik mükemmel.
Ağıra alışmışım, çok hafif.
Tetik mükemmel.
Hah.
Hadi o zaman biraz daha yavaş atıp kafaya çalışsana. Biraz daha yavaş at.
Vay.
Aferin.
Arkadaşlar siz ben Sarsılmaz'daki bir videomu izlediyseniz biliyorsunuz ben Red Dot'a alışkın bir insan değilim. Ben normal e, geleneksel e, gez göz muhabbeti, şey gez arpacık muhabbeti var ya, ben onunla çok daha iyi atıyorum şeyden, aa, Red Dot'tan. Red Dot bana biraz garip geliyor, alışmam gerekiyor. O yüzden ben otuz beş metreden normal e, gez arpacıkla atıyordum. Benim için e, Iron Sight. Evet, benim için çok çok daha mantıklı geliyor. A- ayarlıyorum, pat gönderiyorum falan. Ama e, Red Dot'ı biraz alıştığın zaman Red Dot tabii daha da e, etkili oluyor.
Heh. Heh.
Birisi yazmış, bu kadın seni dövebilir mi? Hemen bizde bu var. Abi bu kız seni dövebilir mi? Bence dövebilir. Evet.
Heh. Aferin. Ağız burun mu yapmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım ki.
Gülen yüz.
Hazır. Çek.
Aa, bu da subcompact. Şu da güzel ha arkadaşlar. Şu subcompact var ya bak. Ee, şu. Bak şu silah küçük olmasına rağmen küçücük biliyorsunuz. Bir silah küçük olduğu zaman namlu falan e, uzaktan atışları daha da zor oluyor. Hem elde bayağı küçük oluyor. Bir de namlu biraz daha küçük olduğu için isabeti biraz daha e, uzun namlulara göre daha az oluyor falan. Bak ciddi söylüyorum, güzel. Şöyle göstereyim ben size bunu. Sarsılmaz. E, bir dakika. Neredeydi? Ha, şuna bakalım. Ee, burada mıydı? Yok, burada değildi. Burada tüfekler atıyoruz. Ha, burasıydı. Bak ben bu şunu kullanıyoruz Ahmet abiyle beraber.
Hadi al birini sana vereyim ya.
Bak.
Birini sana vereyim hadi.
İşte bu.
Hadi,
Şuradaki konumumuz şöyle bir yirmi beş metre uzaklıktayız şu hedeften.
hadi birini sana vereyim.
İşte bizim küçük bebeğimiz. Ne yapacağız abi?
Abi bir şey yapmayacağız. Sadece ben buna aşık oldum.
Boşaltacağız.
Elimde de eldiven var. Eldivenle bakalım ne yapıyor.
Anladınız mı? Bak yirmi beş metre uzakta bunu atıyoruz Ahmet abiyle. Küçük küçük. Bak. Ee, herhalde işte yirmi yirmi beş metre uzaklıktayız. Anlıyor musunuz? Bak. Hızlı atmamıza rağmen bak Ahmet abi de dahil atışı çok şey. Şimdi silah kötü olsaydı arkadaşlar, gerçekten silah kötü olsaydı ben bu atışı yapamazdım. Bak nasıl atıyorum. Bak şu atışı şu küçük silahla görüyor musunuz?
Vay arkadaş ya.
Küçücük silah.
Mükemmel bir silah. Gerçekten şahane bir silah.
Gördünüz mü?
Bir şey söyleyeyim mi? Ya adam hani federal mederal ama yani lanet olası herif atıyor ya.
Lanet olası.
Ya Elraenn'e selamı söyleyin ya. Bakayım. Geçeyim oraya. Bakalım.
Da bana niye elimin içerisinde oturtturuyorsun bunu? Sonra <laughs> uyardılar beni. Sen şey vardı.
<laughs>
Eğitim görürken başka ülkelerden de gelen vardı. Pardon, eyaletlerden de gelen vardı. Bir tane ora şeyin
Benden selam söyleyin abi. Arkadaşlar benden selam söyleyin hepsine. Seviyorum onları. Murat abiyi öpüyorum. Elraenn'i öpüyorum. Seviyorum hepsini.
yaşlandık bak, gördün mü?
Tamam mı?
Ulan Cemalcan'ın fan club'ı gibi olamadınız be. Puh. <laughs> Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz.
Yok, New Mexico'da ya sınırda şey El, Pa- El Paso tarafında. El Paso tarafında orada çalışan bir efendim. Dedi ki sen al
Güzel ya, çok güzel. Aa, onlar arabayı <laughs> Bir dakika.